Herkese selam arkadaşlar. Yılın son videosunu çok güzel bir videoya ayırmak istedim. Biliyorsunuz 31 Aralık'ta Flash Player desteği kalkıyor ve artık eski çocukluğumuzda oynadığımız nostaljik oyunları oynayamayacağız. Ben de bu videoda eskileri bir yad edelim istiyorum. Çocukken oynadığım en sevdiğim oyunları sizlere de tanıtmak istiyorum. Bu arada hepinizin yılı umarım çok güzel geçer. Sizler de videonun altına çocukken oynadığınız en güzel oyunları Kral Oyun'dan, Oyun Skor'dan, Minika'dan, Oyunlar Bir'den oynadığınız en güzel oyunları yazın. Bir nostalji yapalım, geçmişi hatırlayalım. Ayrıca da kanalda bir bilgisayar çekilişi yapıyoruz. Eski son videomuza tıklayarak oradan da bakabilirsiniz. Yavaştan geçelim şimdi. Sesimizi de açalım ve başlayalım. Oyunların sesini de duyalım istiyorum. Şimdi ilk oyunumuz Korsanlara Karşı. Kral Oyun'dan oynayabilirsiniz. Benim en sevdiğim oyundu çocukken. Karakterimiz Simon, küçücük bir bebek. İşte kumsalda oynuyor. Kumsalda böyle biraz karıştırırken altın falan, elmas falan buluyor. Bundan da haberi olan düşmanlar, böyle çeteler, korsanlar gelip bizi, adamızı ele geçirmeye çalışıyor. Biz de abimizle beraber onları beyzbol topu atarak düşürmeye çalışıyoruz. Ben düşüremedim mesela. Onları düşürmeye çalışıyoruz ve bu sayede adamızdan kovacağız onları. O da sıktı, kötü yere gitti. Biraz daha yukarıya tutalım.
You enjoy.
Çok iyi. Hem ona vurdum hem ona vurdum. Biri suya düştü zaten. Suya düştüğünüz anda bitiyor. Buna da ekstra damage verdiği için, hasar verdiği için o da yedi. O bana sıkamadı. Bölümler geçtikçe zorlaşıyor bu arada. Hani bu ne? Kötü atıyorlar, sürekli vuramıyorlar diye düşünmeyin. 80 canı aldık ve bitirdik. Gayet güzel. Ne kadar az hasar yiyerek ne kadar çok hızlı vurursanız ona göre kredi alıyorsunuz. Bu kredilerle bomba alabiliyorsun, roket alabiliyorsun ya da bu tekneni, raftını geliştirebiliyorsun. O zaman köpek geliyor mesela, ne oluyor? Adam bana vurduğunda kardeşimi arkaya vurup onu aşağıya düşürmüyorum da köpek düşüyor. O yüzden kardeşim yine hayatta kalabiliyor. Şimdi onu aldım. Bombayı pek sevmiyorum. Bomba almayacağım o yüzden. Bakın Vikingler geldi bu sefer ve 3 kişi geldiler. Ne kadar kalabalık o kadar büyük tehlike, çünkü o kadar az hani hata yapma şansınız oluyor. Öndekini değil arkadakini vurduk. 78 canı gitmiş. Şimdi en öndekinden başlayarak bana balta atmaya, Vikinglerin baltalarını atmaya başlıyorlar. Allah'tan çok kötü attı. Biraz daha aşağıdan tutalım ve en öndekini indirdik. En öndeki direkt gitti. Arkadakini indireceğim. Sonra da diğer arkadakini indireceğim. Böyle böyle devam ediyor. Tekneniz gelişiyor. Mermileriniz gelişiyor. Roketleriniz sayesinde. Ve en sonunda adanızı korsanlardan kurtarıyorsunuz. Benim en sevdiğim oyundu. İki kişi de oynanabiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. İşte kardeşi başkası yönetiyor, abi başkası yönetiyor. İkinci oyunu da vardı bu oyunun.
Yani en sevdiğim oyunlardan biriydi. Eğer sizler de son akşam yaşamak istiyorsanız bu oyuna bir bakın. Şimdi ikinci oyuna geçelim. Ve sıradaki oyunumuz oyunkuzusu.com'dan Hazine Avcısı arkadaşlar. Yine çocukken çok oynadığım efsane oyunlardan biriydi. Arkadaşlarımızla falan yarışırdık hangimiz daha fazla yapacağız diye. İlk odada 650 dolar yapmamızı istiyor. Önce en büyüğünü atardım hep, yine attım. Aldık. Bunlar 500 dolar veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu küçükler 100 dolar veriyordu. Ve bundan istersen dinamit çıkabiliyor, istersen güç çıkabiliyor. Yani random bir şey atıyordu bu. Bir soru işaretini de açmaya çalışalım. Böyle böyle level geçtikçe farklı odalarda farklı zorluklar, farklı, atıyorum bazı yerlere dinamit koyuyorlardı, bazı yerlere kuru kafa koyuyorlardı. 1 dolarlık tavşan gibi, sincap gibi şeyler geçiyordu etraftan. Bayağı çeşitli güzel şeyleri vardı. Hoppa geçtik, soru işaretini çektik. Dinamit verdi. Dinamit kötü değil bu arada. Hani ulan dinamit ne diye düşünüyordum eskiden ama sonradan anlamıştım. Hani bu büyükleri çekebilmek için bazen hemen küçük taşları kırmak gerekiyordu. O açıdan bu dinamit de işe yarıyordu. Bayağı güzel çektik. Bir de şunu çekersek harika olur. Hop. Ah. Zamanım yetmedi. Sonunda da bir satıcı vardı. Aynen. Bu satıcı farklı malzemeler satarak senin şansını arttırıyordu. Ama mesela ikinci odada elmas olmaz. Bunu alırsanız kazıklanıyordunuz. Neden? Çünkü boşu boşuna almış olacaksınız. Bu elmas hiçbir işe yaramayacak. Bu şu odada bir şey almayınca da sinirleniyordu galiba. Aynen. Sinirleniyordu bu abimiz. Bayağı tatlı oyundu Hazine Avcısı da. Böyle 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 odaları geçiyordunuz. Dinamit de bu işe yarıyor. Bunu da göstereyim. En sonunda yani bayağı eğlenceli bir hal alıyordu oyun. Umarım sizler de bu akşam bir girer bu oyunları yad edersiniz. Bakalım bu soru işaretinden ne gelecek? Bir elmas gelsin de güzel bitirelim. 147 dolar. Pek bir şey gelmedi. Hazine Avcısı da böyle bir oyundu. Çok güzeldi. Sizler de beğeniyorsanız yine dediğim gibi bu akşam girin bir oynayın. Ve üçüncü oyunumuz Var mısın Yok musun? Bunun muhabbetini çok yapardık küçükken çocuklarla. Hani hangimiz kaç parayı vuracağız bakalım diye. Ben doğum günü şeyim olan 16 Şubat olan 16'yı alacağım ve çok seri bir şekilde açacağım. Bakalım var mısın yok musun da 1 milyon YTL'yi alabilecek miyiz? O zamanlar o kadar eski ki YTL diye bir şey var hala. Birden başlayalım. Birden 400.000 TL gitti baştan. Ben ne kadar şanssız olduğumu galiba en başında gösteriyorum. 50 TL güzel. 5'i açıyorum. 100 TL temiz. 6 numara. Oo, en küçüğünü çektik. Çok iyi. İşte Hamdi Bey size teklifte bulunuyordu falan. 400.000 TL dışında bayağı güzel açıyoruz şu an. Aynen. Yine ağzımdan çok iyi. 19'u benim bu arada. Hani ay dönümüdür. 19.05 bizim ilişkiye başladığımız tarih. Kötü açtık. 19'undan en büyüğü çıktı. Ben 2 TL ile falan ayrılacağım galiba buradan.
Sonumuz ayrı olsun. 500.000 TL'ye kafayı diktim ben. Ama bütün büyükleri açıyoruz. Galiba sol taraftan açacağız. Hamdi Bey az önce 10.000 TL verdi galiba. Şimdi kaç para verecek? Hamdi Bey ver bir 50.000 ayrılıp gidelim. Ver 50.000 direkt gideyim. Hamdi Bey salak değil tabi, vermiyor. Bunları açmayacağım ama. Bunları açmayacağım. Şurayı temizleyeceğim şimdi. Güzel, 25.000 kötü değil. Çok iyi. Az kaldı. Yani 500'de 750 hala duruyor. Şimdi bir 50.000 teklif kesin gelir. <clears throat> Hamdi Bey. 91.000 verdi. Güzel para aslında. Bunları açmazsam ama sıkıntı yok. 20. Çok iyi. <clears throat> 17 Çanakkale. 17'yi açmak istemiyorum. 75.000. Kötü değil ya 75.000 şu an. 3. Çok iyi. Devam ediyoruz. <clears throat> 500.000 mi 750.000 mi? Tabii diğerleri de olabilir. 150.000 falan verir misin Hamdi? 131.000. Devam ediyorum ya. Kutuma gitmek istiyorum. 1000 TL güzel. 9 benim hep forma numaramdır. 9'a sona bekleteceğim. Evet Hamdi Bey. Bu sefer çok sağlam teklif gelecek. 200.000 TL. Aslında burada alınabilir 200.000 TL ama biz kendi kutumuza inanıyoruz. Çok iyi, 10.000'i açtık. Bir teklif daha geliyor. Bankacı Hamdi Bey'den teklif gelsin bakalım. 253.000. Güzel teklif Hamdi ama kabul etmedik. Bunlar hep sevdiğim sayılar. 8 ile başlıyorum. Keşke başlamasaydım. Hamdi şimdi teklifi 100.000'e falan düşürecek. Hamdi düşür bakayım teklifini. 125.000. Bu kabul edilir ya bu arada. 500.000 varken. Ama biz kutumuza gideceğiz. Normalde kabul ederdim. Onu söyleyeyim. 7'yi açtım. Güzel. Hamdi bir teklifte daha bulunuyor. Normalde 125.000'i kabul ederdim. Etmedik. Daha güzel teklif gelecek şimdi. 167.000. Devam. 17'yi açıyorum Çanakkale'yi. Ah Çanakkale. Bitirdin beni. <laughs> 25 TL mi 300 TL mi? Hangisi çıkıyor? 200 <laughs> 200 lira teklif geldi. Kasamda 25 TL var. Evet arkadaşlar, yine muhteşem şansım benimle beraber. 25 TL'lik sağlam destekçi geldi resmen Hamdi Bey'den, sağ olsun. Hadi bakalım diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar sıraya hem erkeklerin hem de kızların oynayabileceği çok güzel bir oyun koydum. Bu oyun Garson Kız. Oynayanlar, hatırlayanlar vardır. Bu oyunda müşteriler size geliyordu.
Orderlarını, siparişlerini veriyordu. Atıyorum pasta ve lime dedi. Pasta dediği şey sanırım makarnaydı. Hemen şuraya gideceğiz. Ve ustamız var burada. Ustamıza diyeceğiz ki usta bak pasta istiyorlar. Evet, makarna istiyormuş. Bir de lime. Lime dediğimiz şey de zaten limonlu içecek galiba. Emin değilim. Belki gazozdur. Bakın hazırladı ustamız. Ben oradan içeceği aldım. Pastayı aldım ve getirdim. Bakın müşterinin memnuniyeti var burada. Müşterimiz eğer hızlı getirirsek memnun oluyor. Yavaş getirirsek kötü. Böyle 4 aynı anda 4 tane müşteri gelebiliyor ve 4 müşteri de geldiğinde size bayağı ortalık karışıyor. Mesela bu yemeklerini yiyecek ya. Yemeklerini yediğinde çöpe atmanız gerekiyor. Şuradaki bulaşıkları buraya yerleştiriyorsunuz. Bulaşıkları yerleştirdiğinizde bir müşterimiz daha geldi bu arada. Sürekli doluyor orası. Yenilemeniz gerekiyor. Kutu kolalar, gazozlar bitiyor. Onları yenilemeniz gerekiyor. Yani sadece aynı sipariş verdi bu arada. Sadece getirdin getirdin değil. Bayağı karışık şeyleri var. Ve hepsini aynı anda yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız memnuniyet bitiyor. O açıdan zor ve güzel bir oyundu. <clears throat> Ben bu oyunu çok severdim. Hemen şöyle gidelim. Bu yedikten sonra mesela şu anda içeceğini içmiş. İçeceğini istersem masasından alıp çöpe atabilirim. Şöyle gidelim. İçeceğini içti nasıl olsa. Aldım içeceğini ve hemen gidiyorum çöpe atıyorum. Eğer istersem çöpü yenilemesini söyleyebiliyorum arkadakilere. Mesela çöpe tıkladım. Nasıl yapıyorduk? Çöp dolunca yapıyorduk herhalde. Gidelim. Boşları alalım. Ablamıza pastayı getirmemişiz bu arada. Bir dakika. Ablamıza makarnasını getirmemişiz. Pasta dediği şey arkadaşlar şey usul yani İtalyanlarda pasta deniyor. Yabancılarda pasta deniyor. Türkçe gibi düşünmeyin. Şuradaki boşu alalım. Ve boşla giderken de ablamıza siparişini soralım. Steak ve kola. Et istedi, kola istedi. Hemen boşu şuradaki bulaşıklığa yerleştiriyorum. Şuradan et istedi. Kolamızı da alalım. Geçerken de eti alalım. Bakın yapılış süresi de burada. Hala yapıldığını anlatıyor yani. Yapıldı. Aldık etimizi, kolamızı. Bunun yemeği bitecek. Alacağız. Böyle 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 sürekli müşteriler gelecek. Hepsiyle beraber uğraşıyordunuz. Bayağı güzel bir oyun. Yani özellikle leveller ilerledikçe daha da zorlaştığı için daha da eğlenceli hale geliyor. Garson Kız da böyle bir oyundu. Son gün oynayabilirsiniz. Evet, benim Knight Online'lara, Metin 2'lere, Silk Road'lara, daha sonrasında World of Warcraft'lara başlamadan önce bir karakteri geliştirip, kasıp belli bir hale getirdiğim, büyücü yaptığım, savaşçı yaptığım ilk oyun. Uzak Diyar'dayız arkadaşlar. Benim gibi o tarz oyunları seven insanlar için Uzak Diyar oyunların oyunudur, efsanedir.
Ve karakterimizi başlatıyoruz. Karakterimiz bir han gibi bir yerde bir adaya vurmuş şekilde uyanıyordu. Neredeyim ben işte, geçmişimi hatırlamıyorum, geçmişimi hatırlamama yardım edin falan diyordu. Aynen. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Tamam. İşte yeteneğimiz, büyü yeteneğimiz, kuvvetimiz falan var. Ok tuşlarıyla oynuyoruz. Buradaki abi bize geçmişimizi mi anlatıyordu? Yok. Nasıl geldiğimizi anlatıyordu. Sahilde bulmuş beni, getirmiş. Burası artık yeni evin. Buralarda otogar falan yok diyor. Burada Sainta Nefeu diye bir gezegendeyiz. Dünyada değilmişiz. O kasabanın yakınındaki kalede bir çeşit uzay gemisi vardı diyor. Angevil orayı koruma altına koymuş. Kendisi giremiyor diyor. Kötülük kraliçesi. Kötülük kraliçesini yenmemize yardımcı olacaktır herhalde. Kötü varlıklarla savaşacakmış. Bana altın verdi. Kolay gelsin evlat dedi. Ben de bu altını kullanarak bir şeyler yapacağım herhalde. Git dinlen demişti. Uykumuz yokmuş. Dinlenmemize şu anda gerek yok. Gidelim bir kasabayı inceleyelim evimizden çıkarak. Burada evimiz var. Demirciden silah satın alabiliyoruz. 50 dolara bir tane kılıç alabilirim mesela. Hayır, benim silahım varmış. 25 dolar değerinde. O zaman satmaya gerek yok. Pazardan mal alabiliyoruz. Atıyorum bir tane elma alalım. Belki canımız azalır. Kullanırız da. Ne oldu? Benim 60 altınım vardı. Altınım niye bitti? Benim altına bir şey oldu. Ben fark etmedim. Umarım sizler fark etmişsinizdir. Karakterinizde büyücü yapacaksanız bakın büyücü silahları falan var. Şöyle buradan haritaya dönelim. Ve kasabadan ayrılalım. Kasabadan ayrıldığınızda bakın kaleden bahsediyordu. Kaleye gidelim. Kalede bir koruma alanı var. Buraya şu anda geçemiyorsunuz. Nasıl geçeceksiniz? İlerleyeceksiniz, güçleneceksiniz. O koruma alanı kırılacak. Farklı görevler yapacaksınız. Bakın burada bir kese altın buldum. 8 altın ve yemek vardı. Böyle böyle haritayı geziyorsunuz. Farklı yerler. Aa bak. Savaşacağım biri geldi. Saldırmaya başladım. Düşmanın sağlığı 74. İstersem ateş topu atabilirim. Ateş topu 12 vuruyor. Ve düşman kendine heal basabiliyor. Ama şu anda kılıcı almışım ben galiba. O yüzden param gitti. Kılıcım benim bayağı vurduğu için burada düşmanı yendim. Ve 47 altın 32'de tecrübe kazandım. Bu sayede artık yeteneklerime verebiliyorum. Mesela büyü gücüme verirsem oradan bir tane asa satın alırsam çok iyi olur. Kuvvete verirsem muhtemelen daha da güçleneceğim. Daha da sağlığım artacak. Bakın dayanıklılığa falan verdim. Hani biraz kılıçla dövüşecek bir karakter yapıyoruz şu an. Bak yağmur efektleri falan var oyunda.
Zamanına göre mükemmel bir oyundu. Böyle böyle kasıyordun, gidiyordun şehirden bir şeyler alıyordun. Karakterin daha da gelişiyordu. Benim için çok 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 efsane bir oyundu. Bu oyunun tek kötü yanını size söyleyeyim mi? Save alma yoktu. Yani yine denesek yine olmayacaktır. Save alma yoktu. Bu yüzden de oynuyordunuz oynuyordunuz 2 saat. Sonra o bilgisayarı kapatmanız gerekiyor. Belki ders çalışmanız gerekiyor. Ve devam edemiyordunuz. Bu aşırı üzüyordu beni tekrar tekrar baştan başlamak. Uzak Diyar'da böyle bir oyundu. Şimdi yeni oyunumuza geçelim. Eski Elektrik Adam oyununu hatırlayanlar varsa şu anda çok mutlulardır bunu gördükleri için. Elektrik Adam benim çocukken çok fazla oynadığım çok güzel bir oyundu. Sağ solda hareket ediyordunuz. A, W, S falan onlarla vuruş yapıyordunuz. Bayağı hareket ettiğiniz güzel bir oyundu. Bakın sağ üstte onların canı var. Benim hemen kameramın yanında da benim canım falan var. Bu şekilde farklı levellerde gelen farklı karakterleri dövüyordunuz ve gördüğünüz gibi kapma yapabiliyorsun. Farklı şekilde saldırabiliyorsun. Yani oyunda fazla mekanik vardı. Ve çocukken tabii belki 25 yaşına geldiğinde çok çok inanılmaz hareketli gelmiyor olabilir. Ama çocukken özellikle muhteşemdi böyle şeyleri yapabilmek. Hadi hadi yapabilirsin, böyle güzel tepkiler veriyordum. Karakterimizin de bir enerjisi gibi bir şey var sanırım. Bak sağlam dayak yedim. O enerji de biterken kapma yapamıyoruz ya da hareketler yavaşlıyor. Biraz dinlenmemiz gerekiyor olabilir farklı hareketler yapabilmek için ya da daha hızlı saldırabilmek için. Elektrik Adam'da farklı mekanikler vardı. Ve farklı leveller var gördüğünüz gibi. Önce hologramları yen diyor bana oyun. Dayağı yiyoruz galiba. Oo, bu güzelmiş. Hem ikisine beraber vurmamı yarıyor. Önce hologramları yen diyordu oyun. İşte sonra ikinci levele geçiyorsun. Aa bak bu çok güzelmiş. Bunu hatırlamıyordum. Eğer bu kodu kullanırsam save edebiliyormuşum. Şimdi donmuşların yanına geliyoruz. Hepsinin farklı mekanikleri vardı. <clears throat> Zaten Frozen'dan anlayabileceğiniz üzere bunlar galiba bizi dondurabiliyor. Ya da sadece map'in adı da olabilir. Bak bak takla ata ata. Sanırım o barımı götüren şey W skill'im. Hem zamanı yavaşlatıyor hem de çok sağlam vuruyor adamlara. Bak bunu attıktan sonra kaçarsan belki rakiplerin üzerine düşürebiliyorsun yine sıktığın adamı. Böyle kaçsam. Aa düşmedi lan. Düşecek zannettim, düşmedi. Kaçıyor mu? Ya kaçmıyormuş. Tamam, Frozen'ları da böyle cindirdim. Elektrik Adam da böyle bir oyundu. Eğer yine oynamak isterseniz bunu çok söyledim, kusura bakmayın. Girip oynayabilirsiniz. Çünkü son gün olduğu için sizler de yaşayın istiyorum. Yorumlara da kendi efsane oyunlarınızı yazmayı unutmayın. Yeni oyunumuza geçelim.
Bu videoda göstereceğim son oyuna geldik arkadaşlar. Şu anda 6.30'da çekiyorum bu videoyu. O yüzden çok da geciksin istemiyorum. Hemen editleyip paylaşmak istiyorum bugün geçmeden. Kral penaltıdayız. Kral oyununda en çok oynanan oyunlarından biri. Şöyle Galatasaray Fener'i değil de çok seçilmeyen bir takımı seçelim. Mesela neyi seçelim? Sivas'ı seçelim. Ve Sivasspor Bursaspor maçı olsun. Böyle ayarlıyordunuz. Ve penaltınızı çekiyordunuz. Gol oldu. Gol oldu. Kurtaracak zannettim, gol oldu. Tam ben kurtaracağım zaman da atacağı yeri gösteriyor. Aynı yere basmayı başarırsanız kurtarıyorsunuz. Ama birazcık altına birazcık üstüne bile bassan kurtarmanı engelliyor. Aa, direğe vurduk. 1-1. Şuradan sesi kapatalım. Kurtaramadık ya. Eksi 110 puandayız ve Bursaspor bizi yeniyor. Oy, 90'a astım. 90'a astım. Bunu kurtaracağım. Bunu kurtardım, güzel. Belki de önce mi basmam gerekiyor? Önce basarak kurtarıyor olabilirim. Çok güzel vurduk. 3-2. Bunu kurtarırsam maçı kazandım. Biraz yukarıya bastım galiba. İyi atlayamadık. Ve bunu sağa vuralım. Hepsini sola vurduk çünkü. Bayağı sağa vurdum bu arada. Olmayabilir. Dışarıya vurduk ya. Çok sağa vurduk. Bunu kurtarırsam maç bizde. Kurtardım. Kurtardım, maçı kazandık. Ve böylece ilk maçı kazanarak... Aa, yanlışlıkla tekrara bastım galiba. İlk maçı kazanarak tur atlamıştık. Böyle böyle devam ediyor. Kral oyunun en çok oynanan oyunu da az önce gösterdiğim Kral Penaltıydı. Tabii ki bundan farklı birçok oyun var arkadaşlar. Sonic var, ne bileyim, balon patlatmacalar var. İşte Noel Baba'yı dövmece, taraftarı dövmeceler var. Çok farklı birbirinden eğlenceli oyunlar var. Ama dediğim gibi videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizler kendiniz girip oynayacaksınızdır. Kendinize iyi bakın. Bu yılın son videosu buydu. Bir nostalji yapalım istedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da kendi efsane olmuş oyunlarınızı yazın. Yarın da bilgisayarlarınızı nasıl hızlandırabilirsiniz, FPS'inizi nasıl arttırabilirsiniz, bununla alakalı çok sağlam bir video geliyor. Kanalı elimden geldiğince hareketlendiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.